Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bugün Rengar oynuyoruz. Şu kameradan çektiğim nedir ya arkadaş?
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bir rahat durmuyor anasını satayım. İyi kal böyle lan. Aa, gidiyor aşağıda. <laughs> Harbi gidiyorlar. Dur oğlum be. Dur be oğlum. Dur şöyle. Mis gibi. Şimdi
Minyonlar harekete geçti.
şu oyunun seslerini bir kısalım. Rengar'ı nasıl oynamalıyız? Ormancı ve suikastçı sınıfına giriyor. En tehlikeli sınıflardan bir tanesi. Ama karşısı bizi güzel counterlamış. Sağ olun uşaklar, Allah razı olsun. Gel bakayım. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Rengar 3'e kadar zaten sıkıntılı bir şampiyon. Ama 3 olduktan sonra her türlü gideri var yani. Şu an 3 olduk mesela. Tamam, artık sırtınızı yaslayabilirsiniz. 3 olduysa şu Vayne'i indirmek lazım.
Bakalım ne durumdasın, iyi durumdasın. Geliyorum aslanım. Geldim. Sen rahat ol. En azından flash'ını alırız yani. Hem flash'ını aldık hem kill'ini aldık. Çok iyi oldu. İşte Rengar oynarken böyle şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani adam baktın senin adamını kule altına sıkıştırdı mı? Farmını falan bırakacaksın kardeşim. Farmı falan bırakacaksın. Yürüyeceksin. Lane'e gideceksin. Yoksa aksi takdirde Rengar'ı kasamazsınız. Çünkü Rengar asist almayla bile güçlenen bir şampiyon. Kill almasanız bile o asisti yazdıracaksınız hanenize yani. Eğer Rengar'la böyle sürekli farm yapayım, kasayım muhabbetine girerseniz o iş yaş. Rengar farmlı değil, daha çok kill'le kasan bir ananı avradını adamımı öldürdü. Neyse. Bir itemimi alayım da geleyim ben. Onu keseriz, sıkıntı yok. İlk item çoğunlukla bunu yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi kill aldığım zaman beni ekstradan güçlendiren bir item olduğu için. <clears throat> Kibir itemin ismi. Normalde Hydra yapmam gerekiyor. Neredeydi o? Ha, Hydra pardon. Normalde bunu yapmam gerekiyor. İktikatsız Hydra. İtikatsız pardon. Oo. Ama böyle olmaz. Durun da. Bot lane'de Cahit tek başına kalmış. Ona bir pusu kurabilirler. O yüzden şu çimende oynamak mantıklı ki en azından seni alayım lan. Ben oradan iki tane de çıkartırdım da Cahit erken öldü. Neyse, sıkıntı yok. Biz her türlü karlı çıktık. İşte böyle şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Mesela adam orada tek kalmış ve gerizekalı hala lane'i pushluyor. Hemen tak sinsice gireceksiniz o çimene. Adama saldırmasını bekleyeceksiniz. Rengar oynuyorsanız çimen avantajınızı kullanmanız gerekiyor.
Yani şu oyunda açıkçası doğru konuşmam gerekirse Rengar kadar nerf yiyen başka bir hero hatırlamıyorum yani. 2-3 patch'te bir Rengar nerf yiyordu. Yani en son hala daha nerf yiyor yani. Karşı ormancının nerede olduğunu bilmiyorum ama bunu bir almak istiyorum şu an. Çünkü karşı ormancıyı şu an alt edebiliriz gibime geliyor. İtemlerimizi yaptık. Bunlar da çok küçük bir şey be. Hadi oğlum. Tüh, yapamadık. Kaç oğlum. Kaç. Geldim. Ama sen yakalandın ya. O iş bitti.
Takımından biri katledildi.
Allah kaç. Hiç affetmem. Direkt atarım flash'ımı. Uuu, öldür lan, vur şuna. Vur. Çok iyi oldu bu. Güzel güzel. Tris kastı, ben kastım. İtemimizi yapmamıza 63 gold kaldı. Neyse şunu satıverelim ya. 14. Hadi oğlum. Ha. Tamam, ilk itemimizi yaptık. Şimdi 6 oluyoruz. Karşı takım tam istediğim gibi. Hepsi zayıf. Şimdi bir ulti bir kill. Bir ulti bir kill. Bakalım yapabilecek miyiz? Oyunun gidişatı neyi gösterecek? Rengar'ın kombosunu da anlatacağım size. <clears throat> Gördüler mi beni? Görmediler. Çok iyi. <clears throat> Ulti attım. Öldü o. Tamam. Ona da vurduk. Tamam, sıkıntı yok. Çıkarttık oradan bir kişi.
Takımından biri katledildi.
Rengar'dan önce uçarken E'nizi göndereceksiniz. Adam yavaşlayacak ki diğer skill'lerinizi vurabilirsiniz. Ben E, W, Q yapıyorum. Ondan sonra tekrar Q yapıyorum. Çünkü Rengar kombosu öyledir. Oo, sen onu vuramadın, o gitti aslanım. Az daha yakalanıyorduk. Bu biraz salak çıktı ya. Ama bu öldürdü bizi. Al. Allah'tan Brand geldi. Tamam, sıkıntı yok. Oo, çok iyi, çok iyi. Şimdi aslında botumu tamamlamam lazım. Ondan sonra itikatsız Hydra'yı yapmam lazım. Bakın asist neredeydi lan o? Tüh. Oo Junk. Dur geldim. Ölme. Geliyorum lan. Ölme lan. Neyse. Yandık. Onu vuramadık, yandık. Oh. İşte önce E atmamın sebebi orada yavaşladı ama skillim dönmediği için az daha Vayne'i öldüremiyorduk yani. <clears throat> Böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dur ya, Junk da yok. Karşı Junk yokken şurayı temizleyeyim. Tamamdır, bu yeterli şu anlık. Tris ölme oğlum, canım manım yok, hiçbir şeyim yok. Hemen bir ton atıyoruz. Canımızı yenileyelim, ondan sonra Drake'e gidelim. Pembe totemimizi de aldık. Ya oğlum bak, sığır sığır şu adamla VS'ye girme işte ama kesti. İyi. Tris yetişti. Hemen Şunları bırakmadan devam. Oo, bekleyin. Geliyorum. Yetiştim. Yetiştim. Bence önce şunu indirmem gerekiyor ama burada şimdi ADC varken hadi neyse. Onu da alırdım da flash atmak istemedim. Gel aslanım gel. Gelin. Yani şu an karşı tarafın hiç şansı kalmadı gibi bir şey ama eğer bizimkiler salak salak fit atmazsa bu oyun win gibi bir şey yani. Vursan ne olur oğlum? Ha? Şunu da alayım da hadi. Pardon. Ak ya. Bot lane 2 dakika yerinde durmuyor ya. Lucy 4 kill, Vayne 4 kill. Vayne biraz sıkıntılı ama hallederiz ya. Tekleriz biz onu. Şu yaptığım item kill aldıkça bana atak veriyor. Çok atak vermiyor ama hatlı sayılır derecede atak veriyor. Şu an bot çok karıştı. Geldim oğlum. Geldim. Geldim. Oradan en azından Lucian'ı çıkarırım ben. Oo. Ananı avradını. Sizin doğrun. Neyse. Orada Skarner'ın ultisini hiç hesaba katmamıştım ya. Ama ben her türlü karlı çıktım. Sıkıntı yok. Ama şu itemimizin şeyi gitti. Siteye gitti işte. Kötü oldu. Şu an herkese gider. Herkese atar yaparım yani. Hiç affetmem.
Hatta şu itikatsız Hydra'mız tam olarak bitseydi hiç yapmazdım ama tüh, totem varmış. Oğlum gel bakayım. Seni geri zekalı seni. Sen hayırdır lan. Ama az daha gidiyorduk yani. Tamam ya, iyi. Takım iyi çıktı. Güzel çıktı, hallettik. Tamam, bu da bitti. Bundan sonra hemen şu iteme gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Aksiyon akımı. Bu item sizin olmazsa olmazınızdır. Ultinizi güçlendiriyor. Her ulti attığınızda mesela 60 saniye ulti süremiz var. Solo'da gene bizim adamımızı katlettiler. 60 saniye adamı öldürdüğünüz zaman sizi 25 saniye ultinizde kısaltıyor. Yani 25 saniyede bir ulti atacağız yani o itemi tamamladıktan sonra. Ki 11 olduğumuzda da ultimizin süresi bayağı düşecek. Gel bakayım aslanım. Eskiden bunları ikili ikili kesiyorduk da artık bazı hero'larla pek mümkün değil bu. Lucian. Aha. Dur bakayım, sen ne yapıyorsun orada? Oo, gel. İşte bu kadar. Sağ ol, teşekkür ederim. Oğlum ben salak mıyım lan? Sizin bilmiyor musun orada 2-1 olduğunuzu? Bunun arkasında kim var acaba? Ben herkese gider yaparım demiştim. Siz inanmadınız bana. Bakayım, totem yok. Saldır. İşte Rengar da böyle bir pislik. Güçlendiğiniz zaman VS'de çok karşınıza kimse çıkamayabiliyor yani. Hemen Drake'e gidelim uşaklar. Saldırın. Bakın bu levelde 300 atağım var. Bunu şu an bu item sağlıyor. 35 atağı var. 35 atak destekliyor beni. Gelin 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 gelin.
Evet, mid karıştı. Hemen ultimizi çakalım. Arkadan bir tanesini çıkarırız şimdi. Hop. Tamam, ben yapacağımı yaptım. Gerisi takılmış. Hemen şuraya şunu da açalım. Tamamdır. O öldü. Aslında dakika 20'den önce burayı kırmak pek taraftarı değilim ama. Tamam, çıkın oğlum, çıkın lan, adamlar geldi. Canlarımız yarıda. Şimdi o kadar TF aldık. Adamlara tekrar kill vermeyelim geriye. İşte bundan bahsediyordum. Hiçbir anlamı kalmıyor o zaman TF kazanmamızın. Oğlum. İyi, çok şükür. Aldı en azından. Ah. Şurayı hemen itelim. Tamam ya, oyunu bitiriyoruz şimdi. Barona bile gerek yok yani şu an. Tamam, bu yeterli. Hemen Kore tepe atalım. <laughs> Tamam, itemimizi de yaptık.
O itemimizi de aldık. Aslında bu zırt delmeyi yapacağım ama bu bana hız verdiği için bunu tercih ediyorum daha çok. Çok tank olduğu zaman bunu tercih ediyorum. Serilla'nın garezi. O çok tank olduğu zaman işime yarıyor. Ama şu an çok tank yok. Senin kamera gibi var ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Halledeceğim, halledeceğim. Seni de halledeceğim. Rahat. Gel bakayım. Bizimkiler kapışmak üzere. Gidelim şunlara yardım edelim. Ama bunu almazsam ayıp olur. Hadi. Botu da açalım. En kolay kışatma taktiği. 3 yeri de büyüt. Git baronu al. Pat, oyununu bitir. Bu kadar basit. Ne yapıyorsun lan sen? Değişik. Oo. Sen kimsin lan? Buraya gel bakayım. Hoş. Şurayı tanklayayım lan. Çıkayım. Heh. Bu kadar ya. Oyun bitti şu an. Lucian. Yetişemedim. Tamam, bitir. Evet arkadaşlar, Rengar bu kadar basit bir hero yani. Sadece harita takip. Seçtiğiniz itemler çok önemli. Bu birincisi Rengar oynarken. İkincisi harita takibi çok önemli. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.